Merhaba arkadaşlar, YouTube The Çoban kanalından herkese sevgiler, selamlar. Bugün neredeyiz? Mersin'e geldik, yengemin yanına geldik, abimin eşi. Bir önceki videomuzda Şanlıurfa Birecik Surtepe köyüne teyzemin yanına gittik. Orada bir söğülme çektik. Şimdi de yengemin yanına geldim. O da bize Gaziantep'in yöresel biber dolması nasıl olur, sarma nasıl olur, bunu bize tanıtacak, bunu bize gösterecek. İnşallah video esnasında bunları da size aktarmaya çalışacağız. Öncelikle yengemi tanıyalım. Yenge isim.
Sahiye Karataş. Bugün kaynım benim yanıma gelmiş misafirliğe. Hoş gelmiş bu arada.
Teşekkür ederim.
Onun için Gaziantep yöresel dolma yapacağım. Malzemelerimiz:
İstersen malzemelerimizi tanıyalım.
kurutmalık patlıcan.
Mesela bu kaç kişilik yenge?
8 kişilik yengeciğim.
Bu 8 kişilik.
Evet.
Bu koyunun neresi tam olarak?
Sırt kemiği, kaburga.
Kaburga. Ne kadar var burada?
1 kilo kadar.
1 kilo etimiz var.
Evet.
4 tane soğanımız, 4 tane domatesimiz, biraz maydanoz, sarımsak 1, 2, 3, 8, 10 tane.
Domates. Evet.
250 gram salçamız var.
Salça.
Biraz 2 tane tam sıkılmış limonumuz var. Da şöyle göstereyim. Tuz koyacağız, nane koyacağız, karabiber atacağız. Tabii olmazsa olmaz pirinci. İsterseniz yemeğin yapılışına geçelim. Neyden başlayacağız yenge?
Soğandan başlayalım.
Soğandan, buyurun. Şimdi bunları yaptığın esnada istersen ben de sana birkaç soru sorayım.
Olur.
Yenge mesela şimdi bu dolmalar yapıldığı zaman yani mesela özel günlerde mi yapılır yoksa keyfi yaptığınız olur mu?
Keyfi yaptığımız oluyor. Ya zaten çok sevilen, çok tutulan bir şeydir dolma bizde.
Bu arada da soğanı nasıl doğradığımızı anlatırsak yani mesela ince mi olması lazım, şey mi olması lazım?
Soğanı çok ince de değil, çok kaba da değil böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri doğradık ama yani bunların bir sıralaması yok. Yani işte soğan doğrandı, sarımsak doğrandı, şimdi domatesi doğruyor. Arkasından maydanozu doğrayacak ama bunun yani bir sıralaması yok. Önemli olan burada zaten buluşup harcını burada hazırlayabilmek.
Benim anladığım kadarıyla bu kadar.
Evet.
İstersen sen anlat yenge. Mesela hepsi burada buluşacak.
Hepsi burada buluşacak, doğru.
Mesela en baştan anlatır mısın? Yani ne yaparsın mesela? Bir dolma için ne yaparsın?
Ya bir dolmayı, evet.
Malzemeler geldi burada.
Dolma için soğan, sarımsak, domates, bunları hepsini doğradık.
Yo yo, bunları doğradın tamam.
İçine ne girecekse hepsini burada birleştirip harcını hazırlıyoruz. Ondan sonra sarmaya başlıyoruz. Dolmaları doldurmaya başlıyoruz.
E peki sizin başka, yani mesela aile içerisinde
Evet.
en güzel yaptığın yemek neler vardır mesela?
Kelle paçadır.
Kelle paça.
Evet. Bizde çok sevilir, çok tutulan.
Başka?
Mantı olur.
Ev mantısı.
Hı hı. Mantı olur özellikle.
Bir de normalde bu mantılar mesela başka yerlerde böyle kıyma içine koyup o şekilde olur.
Evet.
Ama ben burada gördüğüm kadarıyla böyle etli yapılıyor burada.
Et de aynı şekilde içine et hafif hafif ufak kıymalar konuluyor, kıyma parçaları. O şekilde yapılıyor. O tutulur bizde. Kelle paça tutuluyor. Yöresel yemekler hep.
Ama burada lahmacunu da sizinkiler mesela içine hazırlayıp
Evet. Lahmacunu Antep'te kasaplarda falan çekiliyor iç harcı. Mersin'de öyle bir şey olmadığı için evde elde doğramayla yapıyoruz biz onu. İç harcını hazırlıyoruz. Ondan sonra fırına gönderiyoruz.
yani bir nevi yine Gaziantep yöresinden lahmacunu da evde yapmış oluyorsun.
Evet. Evet.
Anladım. Kusura bakmayın, bir teknik arızadan dolayı o tuzu karabiberi atarken çekemedik. Yani atmış bulunduk sonuçta da. Hemen size şöyle aktarayım. İçinde soğan var, domates var, maydanoz var, pirinci attık. 1,5 yemek kaşığıyla pul biber, 1,5 yemek kaşığıyla nane, 1,5 yemek kaşığıyla tuz,
Bir kaşık kimyon.
1 kaşık kimyon. Bunları attık, harcını birleştirdik. Şimdi salçasını atacağız.
Evet.
Ben yengeme bırakayım. Buyurun.
Şimdi salçasını atacağız.
Tamam.
Salçamız biber salçası, ev yapımı.
250 gram kadardı değil mi?
Evet.
Tamam.
Salçamız acıdır, ev yapımıdır. Kendim yapıyorum. Biber alıyoruz, evde temizliyoruz, yıkıyoruz, çektiriyorum, damda kurutuyorum. Ondan sonra yağlıyorum. Bidonlara basıyorum. İşte bu şekilde yemeğe kullanıyorum. Yani dışarı, evet.
Yani bir nevi kendi yapmış olduğunuz ürünler.
Kendi yaptığımız ürünler.
Hmm.
Dışarıdan alınanı yiyemiyorum çünkü.
Tamam. Şimdi mesela üstüne ne gelecek?
Şimdi üstüne limon dökeceğim.
Tamam, dökelim.
Evet.
Limon da iki tane miydi?
2 tane sıktık.
Tamam. Peki şimdi bunları döktük, yani bunları karıştıracak mıyız? Yoğuracak mıyız bunu?
Evet. Bunları şu an elimle yoğuracağım.
Evet, bu şekilde karıştırıyoruz, yoğuruyoruz, salçasını falan yediriyoruz, harmanlıyoruz bu şekilde. Salçasının içinde erimesi lazım. Şimdi zeytinyağı dökeceğiz. İsteğe bağlı. Hepsini burada karıştırdık bir güzel. Şu an içimiz hazır.
Yani bunu bir nevi harmanlamış oldunuz.
Evet, bunu bu şekilde harmanladık. Şimdi sarmaya başlayacağız artık, yapraklarımızı, dolmaları dolduracağız.
Anladım. Şimdi ne yapıyoruz yenge?
Şimdi sıcak suyun içine kurutmalıkları atıyoruz.
Kaynamasının sebebi ne?
Kaynamasının sebebi kendini açsın ki iç harcını içine koyduğumuz zaman daha güzel olsun. Böyle kuru kuru olmuyor.
Tamam, atalım sıcak suya. Kaynayacak mı bu biraz?
Bir 5-10 dakika kadar bir şey. Şu anda bir 10 dakika içinde bekletip çıkaracağız.
Yumuşasın ama.
Evet, yumuşama amacıyla.
Tamam. Tamam.
Biberleri hemen birlikte atmıyoruz. Biberler çok çabuk yumuşuyor. Biberleri 2 dakika sonrasına atıyoruz. Patlıcan şu anda kendini saldı, yumuşamaya başladı hafiften. Hemen arkasından biberlerini atıyoruz. Şu şekilde. Daha pratik, daha kolay. Dolmalarımız tamam. Şimdi de yaprakları hafif bir haşlıyoruz bir 10 dakika kadar. Ondan sonra hep birlikte sarmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi son aşamaya geldik. Yenge tamam. Şimdi mesela bu eti ne yapacaksın?
Şimdi bunu dolmaların altına düzeceğim. Tencerenin altına.
Tamam.
Maksadımız et değil. Maksadımız dolmaları düzdükten sonra, piştikten sonra dolmaların et suyuyla pişmesi, lezzetin birbirini bulması.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela burada bu eti en tabana dizmelerinin sebebi amaç, mesela şimdi hepsini sardılar, dizdiler, suyunu koydular. Bu alttan pişerken dolmalar yanmasın bir, suyuyla buluşsun iki, daha da böyle lezzetli oluyor. Yani bunu da piştiği esnada sofraya geldiğinde daha netini göreceğiz yani. Lezzetini de sizlere anlatmaya çalışacağım. Buyurun sizi görelim.
Şu an patlıcanları dolduruyoruz. Ben elle yapmayı tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor.
Biberler de zaten acı.
Evet, biberler acı.
Arkadaşlar şimdi videoda sizleri fazla yormak istemiyoruz. Hemen bitme aşamasına geldiğinde sizlerle buluşturacağız. Evet arkadaşlar, dolmamız da pişti. Şimdi bunu dinlenmeye alacağız.
Evet, altını kapatıyoruz. Bir 20 dakika dinlensin, suyunu çeksin. Ondan sonra tepsiye dökeceğiz artık.
Dolmamız pişti. Şimdi yengem bunu ters çevirecek. Yani bizim yörelere göre bunun böyle olması gerekiyor. Hem daha rahat servis edebilmek için hem de daha böyle hızlı yani soğuyabilmesi için. Görelim yenge. Ben uzak durayım da üstüme Ha, buradan direkt.
Yok yok yok, korkma.
Anladım. Arkadaşlar inanılmayacak derecede et de muazzam pişmiş. Dolmamız hazır. Bir koku geliyor. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bunu servis edelim. Sofraya geçelim. Evet arkadaşlar, dolmamız hazır. Olmazsa olmaz yeşilliklerimiz var. Yengem de şu ev ekmeğini de ısladı. Limonumuz, biberimiz. Zaten yemek acı ama biberimiz de olmazsa olmaz. Şöyle izninizle tadına bakayım. Siz de hakkınızı helal edin.
Afiyet olsun.
Muhakkak evde deneyin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buradan herkese sevgiler, saygılar. Herkese Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma like atıp abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.